O neydi lan?
<laughs>
He, izledim izledim hatırladım.
İzledin mi?
Şey <laughs> oyun oynuyor. İyi pizza.
Daha paket açmadın orospu çocuğu, ne yapamadın?
Saniye sunar.
Geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doraran. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Aca.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Kemal.
Efendim canım.
Discord'da yayın verir misin? Bayağı geriden izliyoruz. Sen önden gülüyorsun. Ben gülemiyorum. sen güldüğün için.
He, ve- ama bozuluyor da dur vereyim ya. Şu. Bozuldu mu lan?
Ne bozuldu?
Sesimde bir bozukluk var mı şu an?
Hayır.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün.
Güzel.
Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Bak.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Onu.
Ya ne, ne, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
on dört tane portakal mı?
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine, bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Ben de yapardım lan onu.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar.
Güldüm amına koyayım
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Oğlum ben güldüm.
Lan!
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Çıkardı.
Aa çok kötü. Çok kötü. Bir daha Acun abi.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ali bu çocuk bana seni hatırlatıyor.
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum, pantolonu.
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Aa!
Köpek oldum.
Şey değil mi? Hatırladınız mı?
aynen, Aynen.
Bro... Değil mi lan? Yanlış.
Şey değil mi? Cem Adrian.
Şey... <laughs> Hak'tan. Hak'tan gibi söylüyor.
Hak'tan gibi de ya.
Derimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu. Şu dengemi bak. Eynime yaşandım mı? Gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Mikrofon algılamıyor.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
O yana dönecek, o Kemal yapıyordu orada.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Öyle benziyor
Bir dakika mikrofon düştü.
Eray'la aynı introyu yaptı amına koyayım.
Tamam, tamam,
Arkadaşlar bugün... Lan oğlum ne oldu? Geldi bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahne var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Lan!
Ben de yapayım.
Aa!
Bu şey değil mi?
Noobstar'da.
Evet evet, J T G'de var, Noobstar'da var.
E, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Acı çekiyor, çok acı çekiyor şu an.
Gülüyor mu ağlıyor mu? Oğlum bu Aliye'deki Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı. Vallahi billahi bu.
Durduramadım kendimi amına koyayım.
Çocuğa ne oldu oğlum?
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Artı üç. Oğlum bu var ya bak, bu inanılmaz zor bir şey ha. Harbiden diyorum bak. Bunu biz daha dün mü konuştuk lan Cem?
He sabahca.
Ee, bak herkes şurasını bilir bunun.
Sanki konuştuğumuzu duyuk gibi. Ne
Harbiden lan.
Konuştuk kanka, sabah konuştuk ya.
Moonlight Sonata'ya bak bilirsiniz. Şimdi verince herkes bilecek.
Cem hatta sen şey dedin, dursaydın dinliyorduk ne güzel amına koyayım.
Ha.
Moment neydi ya? Birinci mo ne Türkçesi tam çevrilmiyor ki işte ben.
An, moment an demek.
Yok yok an değil. Yani tutuş da değil de.
Sunny side up.
Hareket de değil de hani bildiniz. Bildiniz siz, tamam siz anladınız. Bunun bir de üçüncü ileri bak şimdi bak.
Sen pıtlamaya
İnanılmaz oğlum bu. Pıtlıyorum değil mi işte?
Evet.
Dur birazdan açacağım.
Yan ekrana geçti değil mi?
Kısım kısım olabilir, kısım olabilir. Baba baba baba. İnanılmaz oğlum, inanılmaz. Bölüm olabilir.
Zorluk.
Çok iyi ya. Çok iyi. Rastgele basmıyor oğlum. <laughs> Bu ne amına koyayım, rastgele basıyor diyor. <laughs> Basıyor. Dur şimdi düzeldi mi sesim? S H H P. Tamam düzeldi. <clears throat> Ben bu aralar var ya deli gibi bu arada Saniye'yi, Kaan Felix'i deli gibi izliyorum ha. Bak sardı bu aralar yani. Zibili bap bup bap zibili bap zibili bap bup hoş geldin diyor. Zibili bap bup bup zibili. <laughs> Ama çok hızlı. Mesela yarım saat izliyorum gidiyor, anladın mı? Kafa gidiyor yani. B B L ya, ya oğlum durun bakalım ya. Bakalım bakalım ya. Zibili bap bup.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Çap bana bak bana bana. Ne oluyor baba, ne oluyor? Bu nasıl?
Yüksekten atlayabiliyorum. Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abra kadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight Sonata çalacağım.
Bir dakika, otuz dört saniyede ev yaparım amına koyayım.
Tamam, dinliyorum. Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak.
Bunu biliyorum, bu çok iyi.
İşte resim.
Oy.
Abo.
Oy. Arkada aynen bak. Depresif, yorgun, bitmiş duruyor ama içindeki insan bağırıyor, yeter diyor.
Merhaba.
Beni bir sağ.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Ne oluyor oğlum ya?
Yeni bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı.
Tamam.
Ulan.
Tamam, bekliyorum.
otuz yaş toplantısı erik dalısı mı? Bu ne Viko, Emre falan.
Ayıp değil mi senin yaptığın?
Ya aman abim, adamlar ne yaptı şimdi Jirox durduk yere sataşıyorsun adamlara.
Siz ölmediniz mi lan da?
Sensin o kardeşim.
Bak zorbanın hası geldi şu an bak.
Al işte Zorba ha.
Zor, gerçek zorba bu adam işte.
Zorbayım, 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 zorbayım.
Yine zorba
Seviyorum zorbalığı. Ama asla okul arkadaşlarıma zorbalık yapmam. Sadece.
Yapmaz. Yapmaz, sadece Discord.
Sadece Discord.
Yalnız sen portakalda
Ama senin burada var ya.
Öğretti, onu da unutma.
Bak. Jirox mesela bak.
Aynen aynen.
Ali üzerindeki zorbalığını zaten söylemeye gerek yok. Bir tane örnek Yogali türküsü. Bak tek tek yapsana bir zorbalıklara bak. Ali.
Hayır ya. Hayır yapmasın.
Hayır örnek oğlum, örnek.
yapıyor?
örnek ya.
Ben yapmam, Ben yapmam. Ali kardeşim istemiyor.
Tamam Ali tamam Ali istemedi, yapma.
yapmam.
Cem Bengü.
Yan ekrana tıklama artık Kemal ya. Niye yan ekrana tıklıyorsun?
Cem de istemiyor, ben yapmam. Cem de istemiyor, ben yapmam.
Ya oğlum bu niye böyle oluyor ya?
Ben kırıldı çocuğu.
Şimdi düzeldi mi?
Düzeldi.
Ses. Hey.
Düzeldi.
Ya ekranı verip burada bu ekranda değilsen pıtlıyor sürekli ya. Bak Yogali türküsü. Bacana bacana bacana. Vikrens'in sesini şey yapma.
Sen ya onda, onda benim hiçbir alakam yok.
Emre- Benim hiçbir alakam. Vikrens kim yaptı onu ilk? Kardeşim benim söylesene. İlk bu.
Eğleniyoruz ya, sıkıntı yok ya, yapın ya.
Fatih İzgi ile yaptın mı lan bir şeyi?
Kemal yalnız bak,
Jirox Fatih İzgi'ye yapmadın daha.
böyle, Bak bir şey diyeceğim. Böyle dalga geçiyorsun da sen daha portakalda iddian ki bu adam sana yayıncılığı öğretiyor daha.
Ya piç.
Bak işte.
Diyeceğim yalnız. Emre kaçtı.
Bak işte.
Emre kulaklığı kapattı.
Emre kulaklığını kapattı Jirox girince amına koyayım. Fuat'a Fuat'a daha hiç yapmadı ama Fuat zaten amına koyayım. Allah'ından bulmuş, anladın mı? Ne yapar?
Kaçmadım orospu çocuğu. Şu an var ya yarı uykulu halimle senden sekiz tane çıkarım. Amına kodumun dizisi.
Al.
Sikik arkamdan sallıyor.
<laughs> Benim söyleyemediklerimi Emre söyledi.
Şurada üç aylık yokluğumuzu unutmuşsun yarrak. Ben yarı uykulu halimle senden sekiz tane çıkarırım.
Ha şimdi konuş. Jirox.
Siktir git amına kodumun Fuat'ı.
Bana mı dedi?
Ben Jirox'a sallamadım ben, yok Fuat'a.
Fuat dedi oğlum Emre.
Sensin o kardeşim.
Dedi. Sensin o kardeşim benim.
Sensin o kardeşim.
Bu orospu çocuğa hiçbir şey alınmıyor ki. Buna da ne desen Emre bir kulağından giriyor diğerinden çıkıyor.
Ben ne yaptım lan? Bana patladı amına koyayım.
Devam.
Espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor.
Dododot. S J yok. Dododot.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam,
Oo.
yaralıyam.
Güzel.
Tüylerim diken diken oluyor ya.
Çok, çok iyi ya.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Buyurun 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 buyurun. Saniye tatlı adam ya harbiden. Şöyle buyurunuz efendim. Like'lar, aboneler, yorumlar falanlar filanlar. Nere?